Herkese merhabalar, ben Koray Sadıklar. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün Bootstrap beş ile beraber kullanabileceğimiz bir yıldızlama, yani rating sistemi yapacağız. Basit bir yapıda kullanıcılardan yorum alırken yıldızlama yapmalarını da ya da bir de değerlendirme yapmalarını da isteyebileceğiz. Bootstrap'in içerisinde bu tarz bir eklenti olmadığı için ve sürekli Bootstrap ile alakalı tasarımlar yaptığım için bu eklentiyi sizlerle nasıl yapabiliriz, nasıl oluşturabiliriz diye düşündükten sonra hemen hızlıca bir hayata geçirme işlemi yaptım ve bunun eğitimini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Tabii ki basit bir eklenti, ufak bir birkaç tane C S S kodu kullanarak biraz da jQuery'den yararlanarak bir değerlendirme sistemi yapabiliyor olacağız. Bu template'i de sizlerle paylaşıyor olacağım. Gördüğünüz gibi kayan label özelliğimizle Bootstrap beş ile gelen bir özellikti bu. Güzel estetik bir yorumlama alanı ile beraber istediğimiz gibi bir yıldızlama seçimi yaparak bunu karşı tarafa gönder dediğimizde kullanıcılarımıza bu tarz bir template sunabiliyor olacağız. Bu tasarımın çıktısını bu arada benim GitHub sayfamda paylaştım. Bundan sonra Bootstrap ile alakalı bazı eklentiler yapmayı, bazı özel sınıflar geliştirmeyi ve sizlere bu tarzda yardımcı olmayı düşünüyorum. Bootstrap beş repository'sinden bu eğitimin detayına ulaşıp indirme ihtimaliniz var. Beni de takip ederseniz memnun olurum. GitHub üzerinden dediğim gibi bu eğitimin dosyalarını indirebilirsiniz. Şimdi hazırsak o zaman hemen bu eğitimin nasıl yapıldığına ya da bu özellikleri nasıl yapılacağımıza giriş yapmaya başlayalım. Evet, ben sizler için dediğim gibi GitHub'da yayınlayacağım için şu anda bir komponent oluşturulması gerçekleştirdim. Rating dosyasının içinde rating C S S ve rating H T M L dosyalarımı oluşturdum. Yine dediğim gibi Bootstrap dosya, yani Bootstrap'in kendi sınıflarından da yararlanıyor olacağız bu eğitimimizde. O yüzden onun içerisine yazmayı tercih ettim. Şimdi hızlıca şunu bir kapatalım. Bunu da kapatalım. Artık Bootstrap sitesinden bir template hemen hızlıca alalım. Starter template'imizi alalım. Hemen Bootstrap'i, pardon yanlış yere geldik. Evet, template'imizi oluşturduk. Hemen hızlıca bir de jQuery'yi dahil edelim. Normalde bildiğiniz gibi jQuery beş versiyonu ile beraber artık kullanılmıyor ama dilersek jQuery'yi de kullanma ihtimalimiz var tabii ki. O yüzden hızlı olması açısından bazı ufak tefek işlemler yapacağız. O yüzden jQuery'den faydalanmak istiyorum. Pardon, yanlış şeyi aldım. Linkimi kopyalıyorum. Script dedim ve S R C diyerek jQuery'yi de dosyama dahil ediyorum. Şimdi starter template'imizi kurduk. jQuery sisteme dahil ettik ve artık template'imizi yavaş yavaş oluşturmaya başlayabiliriz. Şunları öncelikle bir silelim. Bunlar açıklama yazıları. İster tekil isterseniz çift dosya kullanma ihtimaliniz var. Ama ben bundle J S'i kullanacağım. Yani bu bundle J S'i kullanmazsanız şu ikisini ayrıyetten açmanız gerekiyor. Popper J S'in ayrıştırılmış olarak kullanma ihtimaliniz var. Ama şurada zaten ikisi bir mevcut olduğu için bu opsiyonel seçeneklerin şeylerini kaldırabiliriz.
Şimdi öncelikle hızlıca bir şey yapalım. Şöyle kullanıcı değerlendirme diyelim. Ve bir tane template oluşturacağım. Öncelikle ne yapıyorduk? Bir tane container'a ihtiyacım var. Daha sonrasında bir tane row yapalım. Yani bir satır oluşturalım. Ve bir tane de kolon oluşturacağım. Col M D altı dedim. Bunu yaptım. Şimdi öncelikle diğerleri basit olduğu için rating, yani yıldızlama sistemi için bir tasarım oluşturmam gerekiyor ya da öğeler oluşturmam gerekiyor. O yüzden şunun da hatta çık-, çıktısına bir bakalım. Pardon, şurada açacaktık. Şunu kapatayım. Evet, şu anda sayfamda herhangi bir şey yok. Yıldızları oluşturmak için Bootstrap Icons'tan faydalanacağız ve bu ikonları, yani font ikon olayını kullanıyor olacağız. İkonları da radyo butonlara atayarak oradan değerleri alıyor olacağız. Öncelikle bunun tasarlamasını gerçekleştirelim. O zaman hemen kurulumda şöyle yukarı gelip Bootstrap Icons'u da hızlıca sistemimize dahil edelim. Şimdi buradan gelip install diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi C D N'den font ikon olarak bunları kullanma ihtimalim var artık. Kopyalıyorum. Bunu da gelip link olan bölüme hemen Bootstrap'ten sonra yapıştırıyorum. Artık Bootstrap ikonlarını font ikon olarak kullanma ihtimalim de mevcut. Şimdi öncelikle hemen yıldızların kapsayıcısını oluşturalım. Şöyle yapalım. Div nokta star diyelim. Daha sonra dediğim gibi inputlardan faydalanıyor olacaktık. Şöyle yapıyorum. Şimdi bir adet input oluşturdum. Bu radyo butonu olacak. Radio seçtim. Daha sonra tabii ki bunun bir I D'sinin olması gerekiyor ve bazı sınıflar atamamız gerekiyor. I D diyorum. Şöyle star bir dedim. Value'sunun olması gerekiyor. birden beşe kadar şey yapacağız ve bunun zorunlu olması gerekiyor. Şimdi required dedik. Tip belirttik. I D verdik, value verdik. Bir de isim verelim. Buna da starring diyelim. Ya da rating diyelim. Tamam. Şimdi bunu çoğaltıyoruz. beş tane yapacağız. Daha sonra isimlerini de değiştirelim. Öncelikle buradan yıldızlarım için beş adet radyo buton oluşturdum. Çünkü label'lara C S S ile beraber ikonların tasarımlarını atıyor olacağız. Daha sonra label'larla beraber de bunların value'sunu tutuyor olacağız. İsimleri de aynı olduğu için kaç tane seçersem seçeyim en son seçtiğim value değerini tutuyor olacak ama seçim yaparken yıldızları da buna göre JavaScript ile beraber gösterimde dolduruyor olacağız. Value'larını da değiştirelim hemen. Şöyle beş dedik. beş tane artık input'um mevcut. Bir de bunun label'larını oluşturalım hemen. Label for'dan yararlanacağız zaten. İlk label hangi şeyimi tetikliyor olacak? Star bir dedik. Şimdi bunu bir kopyalayalım hemen beş tane. Bunlara da isim verelim. Star iki, üç, dört, beş dedik. Şimdi label'larıma sınıf atayacağım dedim. Hangi sınıfları atayacağıma gelip Bootstrap Icons'tan bir faydalanalım.
Burada yıldız ikonları olacak. Şöyle star dedim. Boşlar için star ikonundan faydalanacağım. Doldurmak için de star fill ikonundan faydalanıyor olacağım. Bunu kullanmak için B, B star sınıflarından faydalanacağım. Şimdi i etiketi içinde kullanmayacağım. Geleceğim, burada label'larıma bu sınıfları atıyor olacağım. Yani en başta boş haliyle beraber benim bunları gösteriyor olmam lazım. Şimdi artık starlarım da oluştu ve şöyle bir kaydedip hemen ön izlemesine bir bakalım. Nasıl gözüküyor? Şöyle jQuery'yi bir kapatalım. Evet, yukarı geldi. Şimdi inputlarım gözüküyor, yani radyo butonlarım gözüküyor. İkonlarım da gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi isimleri aynı olduğu için sürekli değiştirme işlemi gerçekleştirebiliyorum. Peki bunu birazcık bir ortalayalım. Biraz şey verelim, estetik hale getirelim. Öncelikle sütunumu bir ortalayayım. Şöyle kaydettim. Daha sonra bir font size eklentisi yapalım ki biraz daha büyük görelim öncelikle. Şimdi font size bir üç diyelim. Biraz büyük gözüksün ilk başta. Yıldızlarımı bir şey yapayım, şöyle büyük büyük göreyim. Tamam, şöyle container'ıma da bir M Y beş diyeyim. Biraz yukarıdan da şey yapsın. Evet, şimdi şunun tasarımını yapacağız. Radyo butonları gizlemem lazım. Yani bunlara tıklandığında gördüğünüz gibi label'larda değişme işlemi gerçekleşiyor. Çünkü label'ların bildiğiniz gibi radyo butonlarla ya da inputlarla bir bağlantısı oluyordu. Bu sayede label'a tıklayarak da bir değer tutma ihtimaline sahip oluyorum. Peki bunları yaptık. Şimdi bu radyo butonlarımı benim gizliyor olmam lazım ama dediğim gibi required özelliklerini de kullanmak için farklı bir şekilde gizliyor olmam lazım. Şimdi benim template'im aslında hazır oldu. C S S bölümüne geliyoruz. Şöyle bir şey yapacağız. Bir tane rate yellow diyorum. Benim yıldızlarımın bir rengi olması lazım. Color dedim. Bir tane değişken atıyorum. Var dediğimiz bir olayla C S S'te herhangi bir oluşturulmuş C S S değişkenini bizim burada at, atama ihtimalimiz var. Bunu da nereden alacağız? Şöyle bir özellik göstermek istiyorum size. Bootstrap'in root'ta ön tanımlı olarak kullandığı kendi şurada renkleri var. Gördüğünüz gibi B S Blue, işte B S Indigo yirmiye yakın ya da yirmiden fazla olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Burada renkler var gördüğünüz gibi. Mesela B S Yellow diye bir tane bizim rengimiz varmış. Ben bunu kopyaladım. Şuraya gelip B S Yellow rengini atıyorum. Tabi rating C S S'i de benim buraya dahil etmem gerekecek. Onu da hemen yapalım. Link dedim. Şöyle rating C S S diyorum. Buraya da bütün benim şeylerim aynı renkte ol-, olmasını istediğim için rate yellow diyorum. Şöyle bir ön izlemesine bakalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi sarı rengi elde etmiş oldum artık. Şimdi bir de radyo butonlarım için isterseniz bir renk şey yapabiliriz ya da bir isimden yakalama ihtimali yapabiliriz. Ya da şöyle direkt input deyip Hemen position absolute diyoruz ve opacity sıfır diyerek oradaki radyo butonlarımı kapatmış oluyorum. Mutlak değerde, yani absolute yapmamızın sebebi tasarımda herhangi bir kayma olmasın, direkt soldan başlasın diye bu işlemi yapıyoruz. Aslında hemen şunu gösterecek olursam kaynaktan da sizlere. Mesela input opacity'sini açarsam gördüğünüz gibi aslında hepsi üst tarafta gözüküyor olacak ama tarayıcıda bizim bunu kullanıcıya göstermeden işlem yapmamız gerektiği için de bunların opacity'sini kısıyoruz. Bunu yapmamızın iki sebebi var. Bir tanesi hem tasarımın bozulmaması, İkincisi de required, yani zorunlu olduğu için bir form submit işlemi yaptığımızda tarayıcı uyarılarını kullanıcıya gösterebiliyor olmamız. Yani bu işlemin zorunlu olduğunu belirtebilmemiz gerekiyor. O yüzden bu işlemi yapıyoruz. Display none yaparsanız zorunlu olursa eğer bu işlem geçirmeyecektir ama kullanıcıya da bir uyarı vermeyecektir. O yüzden mutlak bir konumlandırma yaparak opasitesini sıfır yapıyoruz ve mevcutta yerini aslında koruyor oluyoruz orada input butonlarımızın. Peki bu işlemi de yaptık. Artık JavaScript tarafına geçiyor olacağız. Hemen bir buraya input ekleyeyim. Text değil, submit diyorum. Ve bir de class atayalım. B T N, B T N dark diyeyim. Şöyle kaydettim. Tabii bir de form oluşturmamız gerekecek. Buton gelmedi. Çünkü value'suna şey yapmadık. Şöyle gönder dedim. Yine gelmedi. Yanlış bir şey mi yaptım? Tekrar bir çalıştıralım. Aa, özür diliyorum. Çok özür dilerim. Çünkü inputlarıma şey vermiştim. Display opacity sıfır vermiştim. O yüzden bir problem çıktı. O zaman şöyle yapalım hemen. Input dediğim için genelini kapsıyor. Şöyle yapacağız. Neydi benim şeyimin kapsayıcısı? Star demişim. Aslında ona star değil de rate diyelim. İsmi beraber olsun. Şöyle yapalım. Rate'in içindeki inputların değerini bu şekilde yapsın. Bu sayede diğeri de diğerinde de herhangi bir sıkıntı olmayacak. Hemen şöyle yenileyelim. Evet. Butonum da geldi. Peki şimdi şunu yapacağız o zaman. Bir de form ekleyelim şeyin içine. Şöyle gelip formumuzu da oluşturalım. Action yazmıyorum. Mevcut sayfada göndersin. Metoda get diyelim. Yukarıda görmek için değerleri. Şunu kopyalıyorum. Şu şekilde formumun içerisine kaydettim. Sayfayı tekrar bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi artık diyor ki yıldızları şey yaparken bunu diyor seç. Yani buradan bir tane değer seçmeniz lazım.
Tabii şu anda seçiyor aslında ama buradaki işlemi gerçekleştirmediğimiz için herhangi bir şey göstermiyor. Gönder dedim. Gördüğünüz gibi beş dedi. üçü seçiyorum. üçü gönderiyor. bire tıkladım. bir yapıyor. Yani label'larıma tıkladığımda radyo butonlarımın değerlerini algılayabiliyor form şu anda. Ama bir de benim burada bu işlemler için bir seçtirme gösterimi yapmam gerekiyor. Burada da jQuery'den yararlanıyor olacağız. Ve daha sonra template'imizi güzelleştiriyor olacağız. Şimdi yıldızlarımın değerlerini alabiliyorum. O zaman artık doldurma işlemine geçeceğiz. Doldurmayı da hangi ikondan faydalanıyorduk? Şimdi şuraya star demiştik. Evet, star fill vardı. Boş haline star diyorduk. Dolu haline de star fill diyeceğiz. O zaman gelip artık JavaScript kodlarımızı yazmaya başlayalım. Şöyle script dedik. Bir tıklama işlemi yapıyoruz. Tıklamadan bizim bunları yakalamamız gerekiyor. Yani label'a ben, ben tıkladığım zaman e, mevcut bir şey tetikliyor olmam lazım. O yüzden gelip buraya bir tıklama işlemi yaptığım için input'a orada şey yapıyorum ve bir isim seçici yapmam gerekecek. Name'i neydi bizim ismimiz? Rating. Yani rating isimli bir da şuraya da şey koymamız lazım. Başa ve sona. Rating isimli bir input'a tıklandığında bir fonksiyon tetikleyeceğiz. Şunu da yapalım. Fonksiyonumuzu tetiklemek için de belirli değişkenler oluşturmamız gerekiyor. Şöyle biraz daha yukarı çıkartayım. Şimdi bir tane değişken oluşturuyorum ve buna star diyorum. Şöyle yapacağım. Öncelikle sınıfı B olan, yani şuradaki label'ları yakalamam gerekiyor bir şekilde. Bunların ortak yönü, şuralar değişecek çünkü boş alanlara star diyorduk. Dolu alanlara B star fill diyeceğiz. O yüzden en yakın, çünkü burada mesela for'lardan yakalayamam. Değişiyor. Ortak olan noktaları label class'ındaki B sınıfları. O yüzden öncelikle star'daki, yani yıldızlardaki B'lerden bir şey yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Gelip diyorum ki B sınıflarını yakala. Şimdi bu değişkene bunu atadım. Birincisi bu. İkincisi bir de seçili olan değeri bir yerde tutmam gerekiyor. Şimdi select dedim. Buna da şöyle diyoruz. Dolar pardon this diyeceğiz. Yani seçili olan, şu an rating'de seçili olan input'taki değeri alacağım bu sefer de.
Value'sunu alıyorum. Şimdi bunları bir kenarda tutuyorum. O zaman artık işleme geçebiliriz. Şimdi diyoruz ki star, yani label'larıma işlem yaptıracağım. Star slice diye bir özelliğimiz var bizim jQuery'de. Bunun içinde seçili olan değerler arasındaki şeyleri benim kesmem gerekiyor. Sıfırdan başlayacak. Daha sonra seçili olan öğeme kadar yıldızlarıma bir sınıf atatacağım ben. Yani diyeceğim ki add class, bir sınıf ekleteceğim. Hangi sınıfı ekleteceğim? B star fill. Yani sıfırdan başlayarak seçili olan değere kadar bir sınıf değişikliği yap diyeceğim. Peki hemen gelip şurada değerimize bakalım. Şuna biraz zoom yapayım ben. Evet, şöyle yaklaştırayım. Bir de incelemeyi açayım sizler için. Buradaki değişimleri önce bir görelim. Şimdi bir numaralı yıldıza tıklıyorum. Bakın aslında burada ekledi. Şimdi üç numaraya tıklıyorum. Bakın ikiye de ekledi. Çünkü üçü seçtim. Neden göstermiyor? Çünkü B star sınıfı öncelikle ekli olduğu için üstüne yazamıyor. O yüzden başka bir işlem daha yaptırmam gerekiyor. Ne yapacağım? B star sınıfını kaldıracağım. Sadece B star fill sınıfını ekletiyor olacağım. O zaman bunun bir kopyasını alıyorum. Diyorum ki seçili olanından remove yap. Hangisini? B star sınıfını remove et. Daha sonra B star fill olana ekle. Tamam. Yeniledim sayfamı. Şimdi gördüğünüz gibi doldu. Gördüğünüz gibi B star vardı. B star fill yaptı. ikiyi seçtim. ikiye de yaptı. Şöyle beşe kadar seçersem artık bunların hepsini değiştirmiş oluyor. Peki vazgeçtim, ben beşe kadar seçtim ama ben üç puan vereceğim. Şimdi tıkladım. Zaten seçmiştim. Herhangi bir değişiklik yapmıyor. Geri alamıyorum ben bu değeri. Bir de bu işlemi yaptırmam gerekiyor. O yüzden buna bir ufak sıfırlama işlemi gerçekleştireceğiz. Yine benzer bir işlem yapacağız. Diyeceğim ki star slice, yani sıfırlayacağım. Her seçtiğimde sıfırlamam gerekiyor. Sıfırdan beşe kadar olan bütün sınıflardaki yine remove yapıyorum. Remove class dedim. Remove class diyorum. Neyi kaldırmam gerekiyor? Öncelikle seçili olan varsa B star fill sınıflarımı öncelikle bir silmem gerekiyor. Ve onları sildiysem eğer eklemem gereken bir sınıf var. B star, yani sıfırlayacağım. Öncelikle eski konumuna getireceğim. Daha sonra eğer varsa B star'ları kaldırıp tekrar bunları değiştiriyor olacağım. Peki şimdi bakalım.
biri seçtim. üçe kadar seçtim. bire geri döndüm. dördü seçtim. ikiye geri döndüm. beş yaptım. bir yaptım. İstediğim gibi bu arada şeylerle oynayabiliyorum. Peki beş yaptım. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi şöyle zoom yapmıştım. Sıfırladı. Gördüğünüz gibi beş gitti. Peki dört seçtim. ikiye düştüm. Kaç gönderecek? Gördüğünüz gibi ikiyi gönderiyor artık. Yani yıldızlama işlemlerini artık düzgün bir şekilde gerçekleştirebiliyorum. Bundan sonrası tamamen tasarımla alakalı. Peki o zaman hemen şimdi tasarımımızın düzenlemesini yapmaya başlayalım. Evet, şimdi sizlerle paylaşmış olduğum template'i oluşturuyor olacağız. Yine birkaç tane ikon kullanacağız ve buradaki ikonlarla beraber ufak bir template'e bu sistemi oturtuyor olacağız. Peki gelelim şimdi ne yapalım? JavaScript'im hazır, yıldızlarım da hazır, formum da mevcut. Artık güzel bir yorumlama sistemi için bir template oluşturma işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun için ne yapabiliriz? Kart sisteminden faydalanacağız. Geleceğim buraya divimle beraber kart oluşturacağım. Ne yapıyorduk? Card body. Bu çok uzun zamandır Bootstrap üzerinde kullanılan bir e, özellik, kart özellikleri. Birçok yerde bundan faydalanıyoruz. Şimdi kartıma bazı özellikler atayacağım. Border'ını sıfır yap diyeceğim. Kenarlık istemiyorum. Shadow S M diyeceğim. Yani az bir alt tarafa bir gölgelendirme istiyorum. Ve alttan da üç birimlik bir alt boşluk olmasını istiyorum. Daha sonra ben bu formumu alıyorum. Bu kartımın içine yapıştırıyorum. Şimdi şunu bir inceleyelim öncelikle nasıl gözüküyor. Evet, kartım geldi. Beyaz gözüküyor. Onu da şöyle düzeltebiliriz. Dilerseniz C S S ile beraber yapabiliriz bunu aslında. Şöyle nokta B G pardon body diyelim. Background color diyorum. Gray verirsek şöyle çok şey olur. Şöyle yapalım. Diyez. Şöyle bir gri atamak istiyorum ki yorum bölümüm biraz öne çıksın. Biraz şey oldu, koyu oldu. Şöyle bir şey seçersem daha estetik olacaktır. Neyse, çok önemli değil. Renkleri değiştiririz. Önemli olan benim formumun öne çıkıyor olması. Peki şimdi geleceğim form bölümünden hızlıca, çok bekletmemek için bir de floating label yapalım. Bir tane text area'ya kopyalayalım oradan. Geliyorum rating bölümüne. Formumu açıyorum tekrar. Şöyle formumu yapıştırdım.
Geldim. Comment demiş. Şimdi bu comment'e row vermeyeceğiz. Çünkü floating label'larda şöyle bir şey var. Text area'ya özel bir şey var. Row sistemini kullanmayın. Sabit bir tane yükseklik ataması yapın diyorlar. yüz P X bir e, height vereceğim. Height yüz dedim. Böylelikle biraz daha estetik bir e, yapıya kavuşuyor olacağım. Daha sonra şöyle yapalım. Şimdi comment demiş. Yorum, yorumunuz diyelim. Karşı taraftan bir yorum alacağız. Bir isim atayalım buna. Buraya comment diyelim. Şuna bir de alt boşluk verelim birazcık. Şimdi tekrar bir daha bakalım. Evet, yorumunuz diyor. Şimdi yıldızlarımı benim birazcık küçültmem gerekecek. Bir de yıldızlardan sonra alttaki butona da biraz boşluk vermem gerekecek ki daha estetik bir görüntüye kavuşabilelim. Peki geldim. Şimdi buraya F S üç demiştim. Yani font size'ın üç birimlik bir atama yapmıştım. Bunu beşe düşürüyorum. Biraz daha düzgün gözüksün diye. Çünkü görmek için biraz büyük yapmıştım. Daha sonra bir de yıldızlarıma alttan bir boşluk ataması yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir artık yapıya sahibim. Daha sonra bir de buna bir tane başlık ataması gerçekleştirebiliriz formumuzun içinde. Şöyle gelip H dört ile beraber diyelim ki ürünü değerlendirin. Ve şuna da biraz boşluk atayalım. Class M B üç dedim. Kaydettim. Evet, şöyle formumu oluşturmuş oldum. Şimdi formum oluşturdum. Yıldızlarımı da seçebiliyorum bir güzel şekilde. Şöyle yeniledim. Gördüğünüz gibi bunlardan birini seçin diyor. Ben text area'ma da bir required özelliğini atayım. Şöyle gördüğünüz gibi direkt zaten bu alanı doldurun diyor. Doldurdum. Daha sonra bunu da tıkladığımda yıldızlar için bana doldurmam gerektiğini söyleyecek. Gördüğünüz gibi commentim burada, rate değerim de burada. Rahatlıkla artık herhangi bir yazılımla beraber bu değerleri aldırıp işleme ihtimaline sahibim. Peki kaydettim. Bir de kullanıcı tarafında bu yorumları göstermek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle yapalım. Şu kartın altına boşluk vermişiz. Bu kartın devamında yine bir kart oluşturalım. Yine kart body'mi oluşturuyorum. Div nokta card body dedim. Şöyle kaydettim. Ne yapacağım? Yorumlarımı göstereceğim. Artık bir tane ilk ilkine bir tane başlık oluşturabilirim. Yorumlar dedim. Daha sonrasında bir paragraf içerisine yorumlarımı gösteriyor olacağım. Bunun için lorem pasajını kullanabiliriz. Buraya kadar ben biliyorum. Aslında direkt internetten alalım. Biraz uzun olsun çünkü.
Şöyle kaydettim. Öncelikle bir ön izlemesini yapalım. Şunu kapatıyorum. Evet, yorumlar diye geldi. Tabii birazcık uzun olmuş. Şimdi belli bir yer, yerden sonra bunu kesebiliriz. Tekrar bir bakalım. Evet. Biraz daha kesebiliriz ama çok önemli değil. Şimdi border sıfır diyoruz. Shadow S M dedim. Ve bunu da alttan bir boşluk atamak istiyorum. Şöyle aynı şeyi oluşturmaya çalışacağım. Tabii ki bu yorumun üstüne bir de yıldızı tekrar göstermem gerekiyor. Çünkü hangi kullanıcının nasıl bir yıldızlama yaptığını da bilmem gerekiyor. Aslında yukarıdan direkt yine yıldızları alıyor olacağız. Şurada hemen şunu biraz daha ben silmek istiyorum. Bayağı uzun gözüküyor çünkü. Evet, şimdi hızlıca şu label'larımı da ben bir alayım yukarıdan. Çünkü yıldızlarım hazır zaten. Şöyle bir şey diyeceğiz. Gelip bunları bir span etiketi içerisine almak istiyorum. Şuraya yapıştırdım. Daha sonra bu label'larımı da küçük göstermek istiyorum bunları da. Şöyle tekrar bir bakalım. Evet, yıldızlarım geldi. Yani şunlardan biraz daha küçük göstermem gerekiyor ki rahatlıkla ben kullanıcıya yer kazandırayım orada. Rate yellow diyorum. Ve dolu olanları, tabii bunu yazılımla yapmak gerekiyor ama biz birkaç tanesini dolduralım. Şöyle dört, dört yıldız olsun. Evet, kullanıcının yorumunu da ne seçtiğini göstermemiz lazım. Alt tarafa da hemen şöyle devam edelim. Div dedim. Div mi diyelim yoksa başka bir şey mi söyleyelim? Div diyebiliriz ya, sıkıntı yok. Div yaptım. Kullanıcının adını belirtiyor olacağım. Kendi adımı yazıyorum ve bir tarih belirtmem gerekiyor. sıfır iki iki bin yirmi bir dedim. Bir de buna sınıflar atayalım. Düzenleme yapalım. Şimdi renginin gri olmasını istiyorum. Text muted dedim. Font size'ı çok küçük olsun. F S altı diyorum. F S birden altıya kadar. Yani başlıklardan gidebilirsiniz. H bir ile H altı nasıl büyüklükleri mevcutsa aynı büyüklükler bu F S bir ile F S altı arasında da aynı olacak şekilde yapılmış. Bir de alttan bir boşluk atamak istiyorum. Şöyle baktım. Evet. Şimdi bir de kullanıcılar etkileşim sunmak açısından beğenme ve beğenmeme olayları var genelde sistemlerde. Ben bunu da eklemek istedim. Hoş duruyor çünkü. Yine Bootstrap Icons'ta bu ikonlar mevcut. Gördüğünüz gibi dolu veya boş olanları var. Bir hands up alalım şuradan. Bunu direkt kopyalayabiliriz. Bunun için de hemen alta şöyle bir tane U L yapalım. Ve class atalım. List inline diyelim.
Şuna da list inline item diyelim. Bir tane böyle yapalım. Bir tane de böyle koyalım. Birine up, birine down diyelim. Ve yanlarına e, sayılar yazacağız. Mesela otuz iki dedim. Buna da beş diyorum. Şimdi önce bir ön izlemesini gerçekleştirelim. Evet, bu şekilde gözüküyor. Belki birazcık büyütebiliriz font size'larını. Büyütelim mi? Şöyle yapalım o zaman. Yukarıdaki F S altıymış. Buna F S beş diyelim. Evet, biraz daha büyüdü. Bir de aralarını birazcık açabiliriz. O yüzden ilk değere M E dört diyorum. Eskiden neydi? Sağdan vermek için M R diyorduk. Sağa, sağa doğru iteceğim ama L T R geldikten sonra Bootstrap beş ile beraber M E ve M S oldu. Sağa vermek için M E, sola vermek için M S kullanıyoruz. O yüzden ben M E dedim. M E dört diyorum. Bu beğenme butonunu birazcık daha böyle sağa doğru itmiş oldum ki ferah bir görüntü elde edeyim. Şimdi bu da tamamlandıktan sonra şöyle bu yapıyı kopyalayıp yine aynısını yapıştırarak alta doğru bir uzayan yorum sistemi gördüğünüz gibi eklemiş oluyorum. Bu şekilde Bootstrap üzerinde bir rating sistemi ve ufak bir rating tasarımı yapmış olduk. Sizler de bu eklentiyi dediğim gibi GitHub sayfam üzerinden indirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Ben güzel geçtiğini düşünüyorum. Ee, güzel ufak da olsa bir eklenti yapmış olduk. Umarım hepiniz için faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.